Evet. Arkadaşlar eyvah. Katil buralarda olmalı. Abi ne oluyor? Beni kesmeyin. Lütfen. Abi. İnşallah beni kesmezler. Dur dur dur. O neden aynı başladım? Şak, yani şey olarak yani. O neye yeni başladım demek isterken. Yani haritaya daha yeni girdik yani. Ee. Kim abi? Abi dur. Silahımı gizlemem gerek. Ve evet. Hadi bakayım. Yes. Adam vuramadı, ben vurdum. Hadi bakayım. Evet. Evet. Hero. Evet arkadaşlar. Start seçeceğiz. Start. Mouse seçildi abi. Hadi bakayım. Bu ne? Map geldi. Ha yine intro Innocent mi ya? Oğlum. Video ben, ben kısa yapacağım. Yani yani çok da uzatmam uzatmayacağım. Siz izlemezsiniz diye düşünüyorum. Eyvah. Katili gördüm. Aman direkt. <laughs> Nerede oldu lan? Ben nerede oldu abi? Allah Allah. Bir videoda e, bir kere şey olmuşum. Şerif. Bir de katil olmuşum, çok yazık ya. Şanslı abi. Hadi bakayım. Uy silaha bak be. Uy kılıç silaha bak be. Hı. Vallahi abi e, yani ben de şey sözüm geri alıyorum, hani her gün video çektim demiştim ya bir videoda. O sözümü geri aldım. Hani hep video çekmeye çalıştım da yani. Abi yine mi in, in, in lan inne ulan ne diyor sana? İnne jot jot Lan neyse arkadaşlar. İşte masum olduk arkadaşlar. Katil. Katil kim abi? Katil kim? Katil kim? O katil kim? Hı? Bu katil yok. O katil kim? Aa bak on. Aha gördük tamam. Kaç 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 kaç. Adam silahını gösterdi. Yani teşekkürler abi. Yes! Victory! Bu arada direkt öldürüyorlar lan adamları. Şimdi koltuğum bulmuşum. O zaman beni direkt öldürürler ha. Aa şerif bu. Adamın testeresi var. Allah adamın testeresi var abi. Bakın abi bak şurada yeşil. Huu. Bak e, e, yuvarlak var abi. O size gösteriyor. Lami. Lami ne haber lan Lami? Lami, Lami, Lami. Lami'de bir tane YouTuber'cı var yok mu? Ve şerifim, şerifim, yes. Abi şerif kim? Ya şerif diyorum ya. Lan katili. Lan. Lan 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 lan. Lan t. Lan. Oğlum t. Sizlik. Silahımı. <laughs> Nereden bileyim? Ya. Ay vallahi işte. Şerefsiz bölüm. Aa. Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne yapıyor? Adam var lan ne var? Ne var? Ne var? Huu.
Abi iki tur daha çıkacağım. İki tur ya da bir tur. Ama hadi ya. Neyse abi. Da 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 da. Aha bu olsun, bu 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 bu. Abi bu olsun, bu bu bu. Bu ye bu ye bu. Loading map. Kız benimki seçildi. Uuu, uuu. Loading map. Ve in in innocent. Innocent. Deden deden deden. Aa, arkası burada karışıkmış. Burada ne var? Hmm. Havalandırma. Evet abi, işte bıçaklamaya başladılar. Bıçaklamaya başladılar bile. Evet ben masumum. Aha, ben burada bekleyeceğim. Dön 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 dön. Lan ne oluyor? Lan. Abi. Buraya saklan. Vallahi buraya saklandım. Neyse ben dolaşacağım ya. Evet, ben dolaşmak istiyorum. No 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 no. Aa. Lan. Ulan tüh. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadarcık olsun. Yani çıksamak istedim. Videomuz bu kadarcık olsun. Böyle bu sefer bir farklı video çekeyim dedim. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone olun. Evet. Abone olmasız üzülürüm. Evet. İster olun, ister olmayın valla. Ama olanları ama, ama olanları da sevinirim. Hadi bay bay. Şurada bitireyim. Hadi bay bay.